Merhabalar kıymetli izleyenler. Bugün sizler için zeytinyağlı pırasa tarifini vereceğim. Şöyle beş altı tane pırasa kullanıyorum orta boy ebatlarda. Evet, pırasalarımı şöyle verev şekilde keserek tuzlu suda bekleteceğim beş dakika kadar. Evet, pırasalarımı kestim. Ilık su içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bu tuzlu su içerisine pırasalarımı bırakıyorum. Diğer pırasalarımı da doğrayıp ekledikten sonra bunları üzerine bir ağırlık kapatarak bir beş dakika bekleteceğim. Bu şekilde acısını vermiş olacak. Biraz daha yumuşamış olacak. Evet, kalanları da ekledikten sonra üzerine bir tabak kapatarak ağırlık veriyorum. Bunları kenara alıyorum. üç tane büyük boyda havuç kabuklarını soyduktan sonra onları da aynı şekilde verev kesiyorum. Ben şekillendirici kullandım. Daha şık gözüksün istedim. Havuçları daha ince ince doğruyorum. Biraz daha sert olduğu için pişme süresi daha pırasayla eş değerde olması açısından. Şöyle dört beş tane de kereviz yaprağı kullanacağım. Bunları da incecik şekilde kıyıyorum. Kıydıktan sonra sırayla hepsini tencereme alacağım. Evet, bunları da güzelce kıydıktan sonra tencereme bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Üzerine havuçlarımı hemen bekletmeden ilave ediyorum. Evet, havuçlardan sonra pırasalarımı da ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra iki üç dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, hafif zeytinyağı hareketlenmeye başladı, görüyorsunuz. Bu aşamada kereviz yapraklarını da ekliyorum. Artık çok fazla kaşıkla müdahale etmek yerine sallayarak onların bütünleşmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde beş dakika daha pişirdikten sonra açıyorum. Görüyorsunuz daha iyi hareketlenme başladı. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tane de limon suyu ekliyorum.
Yani isterseniz e, sonlara doğru da ekleyebilirsiniz ama ben başlarda ekleyerek birbirine tatların geçmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde daha lezzetli olacaktır. Bir tane limon suyumu da ekledikten sonra üç yemek kaşığı daha önceden yıkadığım, kenara aldığım üç yemek kaşığı pirincimi ekliyorum. Serpiştirerek ekliyorum. Her tarafa eşit yayılması açısından. üç yemek kaşığı kullandım ben pirincimi. İsterseniz artırabilirsiniz. Pirinci ekledikten sonra bir çay bardağı su ilave ediyorum. Ve bunları pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte, küçük ocağın kısık bölümünde yumuşayana kadar pişmeye bıraktım. Evet, bıçağımla kontrol ediyorum. Pırasalarım yumuşamış, havuçlarım da yumuşamış. Hafif bir dirilik var. Bu aşamada yarım saat kadar pişirdikten sonra yine yarım limon suyu,
bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker ve yarım çay bardağı tekrardan su ekleyerek bunları iki üç dakika kadar daha pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde son aşamada tekrardan lezzetlenmesini sağlamak istiyorum. Evet, şimdi kontrol ediyorum. iki üç dakika piştikten sonra gayet güzel pişmiş, yumuşamışlar. Şimdi ocağımı kapatacağım ve bunları servis tabağıma alacağım.
Renklerin uyumu muhteşem oldu. Tadı, tuzu gerçekten çok güzel. Bu tarifi denemenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum. Pırasanın en güzel hallerinden birisi diyebilirim. Nefis olmuş. Gerçekten çok güzel oldu. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız.